Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu video bu kanalın ilk videosu bu arada. Yani biraz heyecanlıyım isterseniz. Bilgisayarda yaşadığımız en çok yaşadığımız durumlardan bir tanesi. Ana ekranda FPS'in düşmesi. Bu durumun aslında önüne geçmek o kadar basit ki. Yapmanız gereken tek şey, da şunu da çıkaralım. İlk önce yapmamız gereken 3'e yakın şey var. İlk önce arama çubuğunu açıyoruz. Buraya Windows yazıyoruz. Win yazdığımız zaman direkt çıkar normalde. Normalde bunu bende çıkmıyor. Bende bir sürü uygulama var ama burada eğer her yazarsanız Windows'un görünümü ve performansını ayarla seçeneği çıkar. Açıyorsunuz buraya. Burada sizde en iyi görünüm için ayarlı olur. Burada en iyi performans için ayarla. Kenar yazı tipi düzenleme. İşte simgeler yerine küçük resimler göster. Burada kendi istediğiniz seçeneği seçebilirsiniz. Peek özelliğini etkinleştirdim. Masa üstündeki simge etiketlerinin bırakma gölgesi. Mesela ben bunu çok seviyorum. Çok hoş duruyor. İşte görüntü çubuğunun küçük resimlerini resmi kapat. İşte fare işaretinin altındaki gölgeyi göster. Hatta şunu da kapatabiliriz. Bunu uygula diyorsunuz. Şimdi görüyor musunuz? OBS Studio çok hızlı açılmaya ve kapanmaya başladı. Hani şey için de geçerli. Opera GX için de geçerli. Buraya yapacağımız ikinci ayarı ise oldukça basit. Yine bir ayarda. Buradan ayarlar yazıyorsunuz. Giriyorsunuz. Buraya sistem giriyorsunuz. Sisteme giriyorsunuz. Sistem diyorum pardon. Kişiselleştirmeye giriyorsunuz. Renkler diyorsunuz. Burada saydamlık efektleri olan kapatıyorsunuz. Bu kadar basit. Sonra erişilebilirliğe giriyorsunuz. Görsel efektlere giriyorsunuz. Nasıl da hepsi açık olması lazım. Bunların hepsini kapatıyorsunuz arkadaşlar. Alayını kapatıyorsunuz. Bu kadar. Ekstra yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ha bir de oyun bölümünde oyun modunu açmanız çok önerilir. Yine eğer ekran kartınız iyiyse işte burada gelişmiş grafik ayarlarından bunları da açmanız. Değişken yenilemeniz mesela. Sizin olağan 60 Hz'lik monitörünüzü zorlar ve 75 Hz'e kadar çıkartabilir yani. Bu ikisi önemli. Donanım hızlanmalı, CPU hızlanması, bunları da açtıktan sonra bilgisayarınızın ana bölümü az da olsa hızlanacaktır. Bir diğer şeyi daha göstereyim. AMD Software var. Ben AMD kullanıcısıyım. Genelde AMD kullandığım için bunu açıyorum. Açıldı. Şimdi burada siz de büyük ihtimal evde başlar. Eğer AMD'niz varsa. Oyun giriyorsunuz. Ben oyundan şimdi şey yapalım. Performans işte oyunlar. Oyun ayarlara giriyorsunuz. Sistem, ekran, ses ve video, işte kısa yol tuşları, sistem. Ekrana giriyorsunuz arkadaşlar siz burada.
Burada bir sürü ayar var. Bunların hepsini artık teker teker kendiniz yapmanız lazım. Kendiniz ayarlamanız lazım. Burada envai çeşit şey var. İşte Radeon Super Resolution daha hızlı kare hızları için sürücü tamamlama özelliği. Bunu açarsanız bilgisayarınız oldukça kasar. Mesela AMD Flu kare ölçtürme için Boost FPS. Bu aynı aslında Nvidia'daki DLSS gibi bir şey. Evet, aynı teknik aslında. Radeon gecikme önleme giriş gecikmelerini azaltıyor. Yine bu hertz'i arttıran bir şey. Radeon Chill güç tasarrufu için FPS sınırlandırır. FPS'lerini istiyorsanız ve bilgisayarınız lag yapmıyorsa bunu kesinlikle devre dışı yapın. Benim bilgisayarım lag yapmıyor. Radeon Image Sharpening görsel detaylarını arttırır. Bunu isterseniz açıp isterseniz kapatabilirsiniz. Bu size kalmış tamamıyla. Yine netliği de siz ayarlarsınız. Burada örtüşme önleme seviyeleri. Bilgisayarınız ne kadar iyiyse bunları olabildiğince arttırın. Çünkü bilgisayarınızdaki oyunların çöp olmasını pek istemem. Maksimum mozaik döşeme seviyesi. İşte bu da yine bilgisayarınızın eğer kalitesi çok iyiyse bunu da yine açabilirsiniz. Bunlar aslında bilgisayarınızı fix bir şekilde hızlandıracak bilgilerdi. Beni takip etmeyi unutmayın. Böyle daha envai çeşit video gelecek. Yine aynı şekilde oyun videosu isterseniz oyun videosu da çekeriz. Ve size bir sonraki videoda yapacağım büyük bir ihtimal normalde erişilemeyen oyunlara nasıl erişilir? Mesela ne var mesela erişilemeyen? Formula E Powered mesela. By Virtual Life. VR'lı bir formula oyunu. İşte mesela bir saniye. Pro Evolution Soccer 2016 var. My Club'lı. İşte Pro Evolution Soccer 2017 Trial Edition var. Bunların hepsinde nasıl edinildiğini aslında detaylı bir şekilde göstereceğim size. Takipte kalın. Abone olun, like atın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bay bay.